Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Haftanın ilk günü sağlıklı, keyifli, güzel bir hafta olsun inşallah. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Dün gece çok sıcak gelişmeler yaşandı. Yönetim kurulu toplantısı vardı. Özellikle konu teknik direktördü. Mali konular hani tabii ki de konuşuldu ama asıl konuşma, asıl hedef teknik direktördü. Tabii kongrede biraz ipuçları vardı. Artı dün flash bir gelişme yaşandı. Bütün bu detayları şimdi elimden geldiğince sizlere aktaracağım arkadaşlar. Bir görev dağılımı yapıldı tabii ki de. Trabzonspor takımımızda hani sosyal medyayı takip ettiğimiz kadarıyla bir kenetlenme var gibi gözüküyor. Ertuğrul Doğan arkasında ciddi kesimi görüyoruz. Bu bizim için hayırlı olacaktır. Olması gereken bu zaten arkadaşlar. Trabzonspor takımımızın bu kısa süre içerisinde çok önemli ekonomik borçları kapattığını ve kapatabilmek için de özellikle Ertuğrul Doğan'ın bugün ciddi bir sponsor görüşmesi yapmaya gittiği, artı bundan gelecek güzel haberlerle beraber bayağı bir nefes alacağımızın müjdesini vermek isterim sizlere. Tabii gelecek haberleri dört gözle ben de bekliyorum. Şimdi arkadaşlar, Trabzonspor takımımızdaki en önemli sorun şu an teknik direktör. Acele etmeyeceğiz. Kendi aramızda istişarede bulunacağız. Herkesin fikrini soracağım. Camiamızda önde gelenlerin fikrini alarak bir teknik direktör adayı belirleyeceğiz dedi Ertuğrul Doğan. Acele etmeyeceğiz dedi. Şu an bizim teknik direktörümüz Orhan Ak. Orhan Ak'la yolumuza devam ediyoruz dedi. Tabii şimdi çok ciddi anlamda Fatih Terim'in iddiası oldu dün. Tabii bununla alakalı değerlendirmelerimizi yaptık. Ben şu görünen tabloda Fatih Terim'in gelme ihtimalini sıfır görüyorum demiştim. Neden? Çünkü küçülmeye gidiyorsun. Maliyeti indiriyorsun. Tabii bazı oyuncuları satabilirsin. Bazı oyuncuları göndermek zorundasın maliyeti düşürebilmek için. Ve onların yerine daha az maliyetli oyuncular getireceksin. Mecburen biri gitti mi biri gelmek zorunda. Şimdi böyle bir ortama Fatih Terim gelir mi? Bence gelmez. Fatih Terim'in geleceği bir ortam. Nasıl Abdullah Avcı 2 senedir sağlanan şartlar kim istese, ne kadar transfer yapmak istese yaptılar, aldılar, getirdiler. Fatih Terim de böyle bir teknik adam. Geldi mi burada para sıkıntısının olmaması lazım. Oyuncunun maaşını günü gününe yatırman lazım. Böyle bir ortama Fatih Terim gelmez. Zaten Galatasaray efsanesi olmuş. Galatasaray'dan başka bir takımda çalışmak istemeyen olursa yurt dışı olsun diyen bir anlayışı var Fatih Hoca'nın ki ben de biliyorum, hani yakın çevresinde bizim de tanıdıklarımız var. Bizim de duyumlarımız oluyor tabii ki de. Fatih Hoca'nın en büyük hedefi Galatasaray. Belki kulüp başkanlığına gider, antrenörlüğü bile bırakabilir. O şu an düşüncede olduğunu biliyoruz. Hani Fatih Terim'i ben söz konusu bile olacağını düşünmüyorum. Tabii Trabzonspor takımımızda Orhan Ak'ın kaderi Kayserispor maçındaki görüntüye de bağlı. Taraftarlarımız tabii kötü futbol, ligden Hiçbir iddianın olmaması, Avrupa'da olmama, sadece Türkiye Kupası'ndasın ve oyun anlamında tatmin olmadığımız için taraftarlar da maça gitmiyor. Bir sinema filmine gittiğini düşün, bir diziye başladığını düşün evde. Bir iki bölüm izledikten sonra o dizi sana keyif vermedi mi izlemek istemiyorsun. Hemen değiştirmeye gidiyorsun. Başka bir dizi buluyorsun. Tamam, Trabzonspor takım bizim için hayat biçimi. O ayrı bir konu ama futbolda bir tiyatrodur arkadaşlar. Futbolda biz oyuncular çıkar sahneye. Nasıl güzel bir harekette keyif alıyorsak, nasıl golde hep beraber çıkıp bağırıyorsak futbol bu şekilde güzel. Yeneceksin, galip geleceksin, coşkunu sahaya yansıtacaksın. Taraftarı sahanın içerisine sokmaya çalışacaksın. Böyle olduğu zaman taraftarın ayağı stadyuma gider. Diğer türlü gitmiyor. Şimdi tabii Orhan Ak'ın kaderi de Kayserispor maçındaki görüntü. Arkasından Türkiye Kupası'ndaki alacağı sonuçlara bağlı. Şu an için görüntü tabii teknik direktör adayı kafalarda bulunan tek, şimdi ben geleceğim tabii ki de toplantıda çıkan önemli detaylar var. Şimdi buna geleceğim ama teknik direktör adayı şu an herhangi bir kulüpte çalışıyorsa bekleme politikasına gidilirse Orhan Ak'ın pozisyonuna bakacaklar. Orhan Ak olmazsa Trabzonspor takımı iyi bir takım, büyük bir takım. Türkiye'nin en büyük takımlarından bir tanesi ve bize göre en büyük takım, orası ayrı bir konu. Ve Trabzonspor takımına herkes gelir arkadaşlar. Tek sıraya girerler. Gerçekten tek sıraya girerler. Teknik direktör bulmak Trabzonspor takımına çok kolay. Sadece şunu söylemek istiyorum ben. Kafalardan geçen bir teknik adam var. Çoğunluk Montella üzerinde hem fikir olduğunu söyleyebiliriz sizlere. 10 tane yöneticiden mesela 4'ü Montella dediğini düşünün. 3 tanesinin Pirlo dediğini düşünün. 2 tanesinin Sergen, bir tanesinin de Ahmet Mehmet dediğini düşünün. Yani çoğunluk Montella'dan yana. Zaten dün çok enteresan bir sosyal medya paylaşımı yapıldı. Yöneticimiz Zayat Kafkas Montella'yı takip ettiğinin bir bilgisi geldi ve daha sonra sorulduğunda da zaten ben onu daha önceden takip ediyordum. 4-5 gün öncesinden takip ediyordum demiş. Yanlış biliyorsam lütfen düzeltin. Yani böyle bir şey hani <laughs> yapmaması gerekiyordu. Yani sonuçta bizim 20-30 gündür teknik direktörümüz istifa etmiş. Yanına yardımcısı devam ediyor. Hala bir teknik direktör konuşulan yerde Murat Sancak'a soruldu bu soru. Murat Sancak herkes istediği yere gidebilir. Gayet özgür bir şekilde gidebilir gibi bir açıklama yaptı. Yani Montella'nın adı bizde geçerken takip etmesi tabii ki biraz enteresan oldu ama şunu söyleyebilirim. Yönetimde çoğunluğun Montella kararı, ikinci Pirlo'nun olduğunun bir bilgisi var. İtalyan teknik direktörlere bir yoğunluk var. Şimdi İtalyan teknik direktör Türk futboluna uyuyor. Bir sert, mücadeleci, işte bizim ligimizde bu tarzda bir lig ve şimdi Montella, Pirlo ligi artık tanıyorlar, biliyorlar. Trabzonspor'u tanıyorlar. Bir kere şimdi şöyle de bir algı var. Bu takıma işte Montella niye gelsin? Arkadaşlar Montella Adana Demirspor takımına yani küçülmeye gittiğimiz için işte oyuncuları satacağız, oyuncu maliyetini düşüreceğiz dendiği için bir kere Montella Adana Demirspor takımına geldiyse Trabzonspor takımına koşarak gelir.
Adana Demirspor takımının kadrosunda evet önemli transferler yaptı. Montella gelirse burada da transfer ister deniliyor ama şimdi Bakasetas, Ömür, Maxi Gomez, Santrafor, sağ tarafında Viskan, sol tarafında Trezeguet var. Lazar Markovic ile yollar ayrılacak. Orası ayrı bir konu. Orta sahanda Siopis'im var. Dorukhan'ın gelecek. Defans hattında Vitor Hugo, Denswil, Batran var. Sağ bekinde Perez, Larsen'in var. Sol bekte alternatif Larsen, Denswil oynatabiliyorsun. İşte Eren'in var. Umut Bozon, yedek santrafor, geçen senenin gol kralı. Arkadaşlar bu kadroya herkes gelir. Bu kadroya gelmeyecek teknik direktör yani nasıl bir kadro ister orasını bilemiyorum herhalde. Yurt dışında Barcelona'dan, Real Madrid'den ayrılan yeni böyle oradan yeni çıkmış oyuncuları herhalde hayal ediyorlar. Bilmiyorum neden böyle bir şey söyleniyor ama Trabzonspor'un mevcut kadrosu gelecek seneye bu kadroyu sen koruyabilirsen kalende Uğurcan Çakır ligin en iyi kalecisi var. Sen bu kadroyu koruyabilirsen, önüne bir iki tane takviye yaparsan, iyi bir çalışmayla, iyi bir teknik direktörle gene kafayı oynayacaksın. Sonuçta bu kadro Abdullah Avcı kurdu ve bu kadroyu niye kurdu? Şampiyon olmak için kurdu. Şampiyonluk kadrosu. Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz diye kurdu. Tamamen mental ve stratejik planlama, antrenman metotlarındaki bence sıkıntılardan dolayı biz bu takımı kullanamadık. Fiziksel anlamda çöküş var. Mental anlamda çöküş var. Evet, bir paraların ödenmemesi de ayrı bir sıkıntı. Yalnız Ertuğrul Doğan stat sponsorluğuyla alakalı çok önemli görüşmeler yapıyor. Kulübe şu an 140 milyon TL'lik bir ödeme yaptırttı ve bunu tamamen kendi ceplerinden ve sponsorlardan bunu karşılattı. Kesinlikle kulübe borç olarak yazılmadı. Bunlar önemli işler. Bunlar bize gelecekte kısa vade, orta vade, uzun vade planlarım var dedi. Altyapıya önem vereceğiz. Artı etrafındaki yöneticilerden destekler alacağının da bilgisi var. Tabii böyle olunan yerde umutluyuz. Geleceğe güzel bakabiliyoruz. Saha şartlarının geldiği takdirde de tadından yenmeyecek. Biraz sabredeceğiz. Birazcık mücadele edeceğiz. Birazcık efor sarf edeceğiz tabii ki de. Hiçbir şey çalışmadan kolay kolay elde edilmiyor. Ertuğrul Doğan'ın da işi çok zor. Ama ben bunun üstesinden geleceğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, Zayat Kafkas'ın Montella takip etmesi kafa karıştırıyor mu? Karıştırıyor. Benim öngörüm şu şekilde. Şimdi tabii birçok isim konuşuluyor. Bütün isimleri bir tarafa koyuyorum. Montella üzerinde hemfikiriz diye düşünüyorum. Benim düşüncem işte ise Montella. Hem oynattığı futbol, hem oyun anlayışı, hem geçmişte büyük takımlarda çalışmışlığı var. Trabzon camiasını kaldırabileceğini de düşünüyorum. Yabancı bir teknik direktör yurt dışından getirsen Türkiye Ligi'ni tanıyana kadar aylar yıllar oluyor. İşte bir Sivas deplasmanı bilemiyor, bir Antep'i çıkaramıyorsun. Ama şimdi Montella burada. İşin içerisinde. Bütün takımları biliyor. Bizim takımımızı biliyor. Bizim takımımıza karşı oynadı. Bizi analiz etti. Bizim artımızı eksimizi görüyor ve çok akıllı futbol geçmişi de olan bir isim olduğu için Montella ismi ön planda. Ve Montella'da çoğunluk sallandığı için de ben sezon sonunu bir şekilde beklenmesi gerektiğini düşündüklerini tahmin ediyorum. Bu da bize şunu çıkartıyor.
Orhan Ak'la yola devam arkadaşlar. Orhan Ak'la yola devam. Ama dediğim gibi Kayseri maçı kötü bir görüntü, taraftar tepkisi, bunlar çok önemli. Orhan Ak'la biz devam edeceğiz açıklayamadı yönetim. Neden açıklayamadı? Taraftar tepkisinden çekindiği için. Şimdi birinci teknik adam gidip çözemediği bir yerde yardımcısı kalıp nasıl çözecek? Hepimizin kafasındaki olan bu. Ve Trabzonspor takımının hocalığı bu kadar basit mi, kolay mı yardımcısı devam edebilecek diyorsunuz. Tamam, Orhan Ak da tabii bir yerden başlayacak ama burası artık bana göre Türkiye Ligi'ndeki en zirve yer. En zirveden direkt başlatmak çok büyük bir piyango, <laughs> milli piyango arkadaşlar. Bu herkese nasip olmaz. Orhan Ak bile buna inanmıyordur. Ya ben gerçekten Trabzonspor takımının teknik direktörü müyüm diye emin ediyorum kendi kendine soruyordur. Çünkü burası böyle bir yer arkadaşlar. Hayalleri süsleyen bir yer. Bakın Fatih Tekke'nin açıklamalarını görüyorsunuz. Yıllardır teknik direktörlük yapıyor. 10 senedir bu piyasanın içerisinde ve en büyük hedefim, amacım, bütün mücadelem Trabzonspor takımının bir gün başına geçmek diyor. Bakın bir gün başına geçmek diyor. Gerçekten böyle bir şey. Yani benim için de çok büyük bir hayal. Ben teknik direktörlük düşünmüyorum. Çalışmak istemiyorum. Evet ama Trabzonspor takımının başında olmak yani rüya gibi ya arkadaşlar. Bunu anlatılmaz yani. Şimdi Türkiye'de bakın isimleri vermeyeyim, yanlış anlaşılmamasın. Birçoğuyla ben de çalıştım. Deseler ki Trabzonspor'a gel hocam. 2 ay 3 ay çalış. İnanın bana cebinden para verirler sana. Ciddi söylüyorum, cebinden para vermek isterler. Trabzonspor takımı böyle bir takım arkadaşlar. Sıraya girer hocalar. 3 ay 4 ay günü kurtarabileceğin hocaları getirebilirsin. Ama işte Montella ise kafadaki, bakın kafada oysa sezon sonunu beklemek bize zaman kaybı yaşatır mı? Onunla dirsek temasında olmak tabii etik değil. Adana Demirspor'un bir teknik direktörlüğünü yapan bir isimle görüşmek, dirsek temasında bulunmak etik değil. Sözleşmesi biteceğinin bir bilgisi var. Sözleşme biter, oturulur, konuşulur, anlaşılır. Adana Demir camiasında da birazcık kaos ortamı var. İşte Murat Sancak bırakacak mı, devam edecek, bir kongre kararı, o bu, hoca ile imzalanmadı. 4 ay, 3 ay sonra lig bitecek. Mayıs, Haziran, yani Nisan, Mayıs bitti. Lig bitiyor. 2 ay sonra Montella boşta. Biz bunu bekleyelim mi? Nasıl olsa kupa maçında skoruna bakarak bir karar verilebilir. Zaten kupada gitti mi geçmiş olsun. O zaman sezon sonu kesin beklerler diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani toplantıdan çıkan iki tane önemli konu herkese teker teker sordu. Teknik direktörde Montella'da karar. Birinci isim Montella, ikinci isim Pirlo olduğu söyleniyor. Daha sonra yerli bir havuz var. O havuzun içerisinden seçilecek ama acele etmeyelim. Biz bunu kulübümüzün önde gelenlerine soralım. Mantalitesi var arkadaşlar. Elimden geldiğince özetledim. Bilgiler bu şekilde. Teknik direktör şu an için Orhan Ak gözüküyor. Orhan Ak'la yola devam edilecek gibi gözüküyor. İnşallah Allah utandırmaz. Başarılı olurlar. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Canlı yayınlar yapıyoruz. Takip etmeyi unutmayın. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlarınıza, çevrenize de bizim kanalımızı söyler, tavsiye ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Kemik kitlem sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.